Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sos günü. Bütün kışlık sosumu bugün yapıp ve bitireceğim arkadaşlar. Bayağı bir 50 kilo armut domates aldım. 20 kilo da kapya biber aldım ama ayrı ayrı yapacağız. Bugün dikkatlice izliyorsunuz. Çok güzel oluyor. 2 yıl bile dayanan bir sos yapacağız. İnşallah kademe kademe göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar armut domatesleri bakın çok güzel aldım. Gerçekten çok güzel buldum. Aldım. Şöyle. Şöyle bunların üstünde kabukları olur. Onları şöyle ayıtlıyoruz. Ondan sonra yıkıyoruz. Ben bir tane göstereyim diye bu sisi bıraktım. 50 kilodan yapacağım bugün. Allah nasip ederse karışık yapacağım. Yıkadım tertemiz buz gibi. Şimdi arkadaşlar ben iki çeşit yapacağım. Bir tane domates sosu böyle yapacağım. Böyle doğruyoruz. Şöyle bakın. Kenarlarını alıyoruz küçücük. Şöyle 4'e 5'e bölüyoruz. Şöyle. Bazen bayağı şöyle beyaz yerleri oluyor arkadaşlar. Onları alın. Onlar olmaz. Neden? Orası sert düşer. Güzel olmaz. Şöyle küçücük küçücük uçlarından alıyoruz. Eğer ki şurada beyazlıkları varsa onları alıyoruz. Gelişi güzel doğruyoruz. İstediğiniz kadar. Bu kaynadıktan sonra ben robottan geçireceğim. Blenderlayacağım. Bir de blender'ıp da yaptığım olacak. Onda karışık olacak. Biberle beraber. Onu da göstereceğim tabii ki. Böyle arkadaşlar doğruyoruz. Tenceremiz dolasına kadar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra da Allah nasip ederse robottan geçireceğiz. Şöyle beyaz yerler oluyor. Beyaz yerlerini alıp atıyoruz. Şöyle kenarlarını alıyoruz. O beyazlıklar gitsin. Bu armut domatesi arkadaşlar. Biz ankon domatesi deriz. Annelerimizden ankon domatesi derdik. Şimdi armut domatesi diyorlar. Desinler, her şey diyebilirler tabii ki. Ne diyelim diyenlere bir şey diyemeyiz. Biz ankon derdi annem rahmetlisi. Ankon olarak biliyoruz ama şimdi armut domates diyoruz. Şöyle çok güzel domateslerim gerçekten. Ne bileyim bu sene çok pahalı. Gerçi her şey pahalı da. Ama kışlıkta yapmasak olmaz. Şöyle kenarların içlerini alıyoruz. Güzelcik kaçırdıklarımızı da alalım. O beyaz yerler olmasın. Beyaz yerler hem sert oluyor hem de içinde tane tane duruyor gibi oluyor. Onlara dikkat edelim arkadaşlar. Ben hepsini doğrayıp da geleyim tencere dolasına kadar. Evet arkadaşlar bir kazan, yani benim bu kazan diyorum. Şey yaptık, doğradık. Şimdi içine şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kaşık iri tuz attım. Turşuluk tuz. Şöyle 6'yı da atayım. Sonra tadına bakacağım arkadaşlar. Geçen sene çok tuzlu yapmışım. Yiyemedim. Bu sene tadına bakacağım. Çünkü ben bunun orantısını veremem. Ağız tadına göre bittikten sonra şey yapacağız arkadaşlar. Allah ne kadar ağır ve sıcak. Hoppa. Şimdi öteki tarafı aldım arkadaşlar. Şunu söndüreyim.
Önce altı kısık bu kaynayacak arkadaşlar. Çünkü neden yanar altı? Böyle yaptığımız için, robottan geçirmediğimiz için böyle kaynayacak. Kaynadıktan sonra tuzunu attık ki erisin çabuk diyerekten. Kaynamaya başladım. Biraz suyunu başladım. Altını açacağız. Tekrarlıyorum. Gelişi güzel doğradık. İçlerdeki beyaz kabuklarının damarlarını aldık. Ben buna 6 kaşık 5 kaşık tuz kattım. Sonra tuz oranını ayarlayacağız. Kaynadıktan sonra altı tutmasın diyerekten kısık ateşte yapıyoruz. Önce sonra altını açacağım farlı ateşte. Hani şimdi bu su olmadığı için kendi birazcık erimesi lazım. Sonra karıştıracağım, zaten göstereceğim size. Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Domatesleri doğruyoruz. 5 kaşık, bu tencereye göre 5 kaşık kalın tuz attım. Altı kısık ateşte. Kaynadıktan sonra yüksek ateşte yapacağız. Şimdi öteki sosuma geçeceğim. Bir çeşit daha yapacağım. Evet arkadaşlar bakın. Böyle kapbiler aldım. Bakın. Şunların güzelliklerine bakın. Böyle mal güzel olunca arkadaşlar çok seviniyorum. Ürünümüz de güzel oluyor. Yaptığımız ürün de çok hoşuma gidiyor. Hem yabana gitmiyor malzemeler. Tabii ki ötekilerden 1 lira 2 lira oynayabilir. Hiç önemli değil. Çünkü neden? Atık yaparsak o da aynı hesaba gelecek. Atık yapmadan biberlerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar şu ucundan aldım. Ben biraz çektim bakın arkadaşlar. Biraz kapya biber çektim. Biraz da domates çektim. Bunu ayrı yerde kullanacağız. Onu ayrı yerde kullanacağız. Şimdi kapbileri şöyle temizlemesini öğretiyorum. Hani bilen var bilmeyen var diyerekten. Ben çok yapıyorum. Biz kızlara da yediriyoruz. İşte dediğim gibi eşimize dostumuza da veriyorum. Yapmayanlara, yapanlara. Yeğenlerim var, çalışanlar. İşte bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. <laughs> Dün arkadaşım biri yazmış ki Fatoş Hanım bir gülücük at bize. Vallahi herkesi kendini bilmiyorum ama doğru mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar bilen yok tabii ki. Benim seyircilerim, izleyenlerim, Allah razı olsun hepsinden. Gerçekten seviyorum hepinizi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle ürünler de çıkınca hoşuma gidiyor. Şöyle kapbileri 3'e 4'e. Benim arkadaşlar büyük robotum bu. Yıllar önce almıştım. Çok memnunum. Böyle kışlık malzemeleri yapmakta. Tarhanamda da yapacağım, göreceksiniz. Çok kullanışlı bir robot ama ben bunu alalı 10 seneyi geçti. Sadece böyle büyük yazları çıkarıyorum. Büyük ürünlerimde. Normalde küçük robotumu kullanıyorum biliyorsunuz. Elimin altında hep o var. Ama çok güzel bir ürün, hani bilmiyorum. Reklama girmesin bilmiyorum. Bakarsanız bakın, alacak durum olan varsa alsın. Hani ev için kışlık yazlık böyle robot güzel. Bakın arkadaşlar hiç yabana gitmeden iki tane biberi doğradım. Her şeyini kullanıyoruz. Hiç yabana gitmiyor. Şu beyaz yerlerini alın. Şu kulaklarını hep kesiyoruz ama bunlara yabana atmıyoruz. Bakın. Şimdi orayı kesti de attı demeyin. Şöyle ben onları hep alıyorum, atıyorum. Kullanıyoruz yani. Hiçbir şeye yabana gitmiyor. En ayrıntısına kadar yabana bir şeye gitmek yok.
Bazen ben buradan mesela bazı şeyleri çekiyorum, uğraşmak istemiyorum ama ben hiçbir şey telef etmiyorum. Bakın sadece kilikleriyle beyaz kabukları kaldı. Şimdi bunu robota geçireceğiz. Bu çok kolay arkadaşlar. Koyduk şöyle güzelcik. Hemen çeviriyoruz. Hemen 2 dakikada oluyor. Yani 2 dakika dedim çok az yani. 1 dakikadır o da. Şöyle arkadaşlar. Ben tabii şeyin reklamını vermiyorum arkadaşlar. Ha. Yanlış anlaşılmasın. Ben sadece size hani soran oluyor bazen ne kullanıyorsunuz diye. Ben kimsenin reklamını vermiyorum. Ben kendi reklamımı bile yapamıyorum arkadaşlar. Kendi kendime olan bir kadınım ben. İnsanlarla da uğraşmadan işlerimizi güçlerimizi Allah'ım rast götürsün. Herkesin de benim de. Bir kendime değil. Bütün iyi kalplilere, iyi insanlara, sonradan görüp de kudurmayanlara, bütün eşimize, dostumuza, herkese sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Bereketli olsun her şeyleri. Şimdi arkadaşlar 2 tane ben domates yaptım. Şimdi hep biber yapacağım. Bu biberli domates çok güzel olacak. Bu sadece domatesli oluyor. Bunları nereye kullanacağız? Bunları kuru zepseler pişiriyoruz. Yani kuru fasulye, kuru nohut bilmem ne. Onlara kullanıyorum. Dolma için de kullanıyorum. Bunu da zepselerimde kullanıyorum. Çok güzel oluyor o zaman. Çünkü domatesli bazı zepseler kabul etmiyor. Hani domates sosunuz güzel oluyor. Biber kattınız mı sanki biber kokusu geliyor gibi oluyor. Sonra kahvaltılıklarda kullanıyoruz bu biberliği. Menemenlik de yapacağım daha. Şimdi ben bunu biraz daha bir tane daha gösterelim mi arkadaşlar? Şöyle bir tane daha domatesden gösterelim, biberden. Şöyle kestik. Çekirdeklerini ayıtlıyoruz arkadaşlar. Ayıtlayabildiğiniz kadar. Şöyle atıyoruz. Şöyle şöyle. Şöyle güzel güzel. Biraz sonra arkadaşlar. Arkadaşlarım biri şey demiş. Tarhananızı hiç göstermediniz. Göstereceğim. Sürekli karıştırıyorum her gün 2 güne bir. Allah nasip ederse onu da göstereceğiz. Tabi 10 günü geçti. 10 günü geçmiştir yapalı. Şöyle. Şöyle attık arkadaşlar. Şu. Bunun içine 2-3 tane domates doğrayayım da siz de görün. Hani eğer ki şey yapmazsanız domatesle de robotlarınızı çekebilirsiniz. Sadece biber, bazı robotlar sadece biberi çekmiyor. Onun için karıştırabilirsiniz böyle. Biberle domatesi ikisi bir güzel çekiyor o zaman. Hani benim bu sanayi tipi diye geçiyormuş robot. Onun için sıkıntı yaratmıyor ama hani olmayanlar olursa da biberle robotla beraber çekebilirsiniz domatesle biberi. Nazar değdirdim. <laughs> Ne güzel kapanan şey niye kapanmıyor şimdi? Nazara geldik arkadaşlar. Kem gözleri şiş. Aha. Hemen pratik bakın ne güzel oluyor. Hiç kabuklarını falan domateslerini ben asla kabuklarını soymuyorum arkadaşlar. Kabuklarını iyice çektirirseniz, güzelce kaynatırsanız da hiç ağza falan geldiği yok. Onun da kendine göre bir besleyici var. Altını açtım arkadaşlar bunun. Ben üstüne takviye yapacağım tabii ki. Beklemeye gerek yok. Şimdi buna da bu tencere dolusuna 5 kaşık koyacağım. Sonra tuz ayarına bakacağız. Tuz ayarını asla veremiyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle 4, şöyle 5. Geçen sene tuzlu yapmışım. Bu sene dikkatli dikkatli kullanacağım. Ben bu tencereyi domatesli biberli doldurup geleceğim arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Azıcık bayağı suyunu saldı. Biraz suyunu saldı bu. Şöyle iyice kaynasın gelelim. Evet arkadaşlar. Domatesle biberli olan sosum kaynadı. İlk defa karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu tencereye ben 5 kaşık kalın tuz attım. Turşuluk tuzlardan. Şöyle arkadaşlar iyice karıştıralım. Eğer şey olacak olursa köpüğünü alacağız. Altı aç. Bu da hiç ellemedim. Bakın arkadaşlar artık altını açtım. İlk kısık ateşte olacak, suyunu saldığında da altını açıyoruz. Kaynayacak artık. Gördüğünüz üzere hiç su yok. Domatesin kendi suyu bu. Buna da 5 kaşık kalın tuz attık. Tuz oranını sonra ayarlayacağız. Asla ölçü veremem. Tuzun kalınlığına, inceliğine, markasına göre değişiyor. Onun için geçen sene ben kendim o hatayı yaptım. Tuzlu oldu. Bu sene tuz ölçüsünü veremem. Hani geçen sene bu işi yapmıyordum zaten, kendimize yaptığımız. Şimdi ben bunlara ikisine de aynı tencere bunlar. Biri uzun, biri yuvarlak ama ölçü olarak aynı tencerelerim. Sürekli elimin altında bunlar yıllardır. Yani 10 seneye geçmiştir. Böyle şeylerde kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere eziliyor. Bu iyice kaynayacak arkadaşlar. Şimdi ben bunların içine, benim diyorum ya Perihan teyzem vardı Almanyalı. Daha biz bunları sosları bilmeden benim annelerim bilmezdi. Onlar şey yapardı. Böyle soslar yapardı. Özel kavanozları kapatmak için aparatları da vardı. Ben ondan görmüştüm. Sonra bizim Türkiye'de yeni moda oldu bunlar. Bu internetten sonra daha çok moda oldu. Şimdi birer yemek kaşığı bu büyük tencerelere şöyle dolu dolu olmayacak birer yemek kaşığı ağız tadı gelsin diyerekten şeker atardı arkadaşlar. Şöyle ikisine de bu kadar. Yani azıcık bir şeker. Ağız tadı yerine gelsin diyerekten. Hem de şeker o şeyin hamlık kokunu alır derdi domatesin. Ve onun hep ben eli ayarına, ondan sonra yemeklerine çok güvendiğim, yani çok şey öğrendim ondan. Allah razı olsun. Yine buradan almış olayım. Şöyle gördüğünüz üzere bunu da karıştırayım. Bunun sosun suyu bayağı çekecek arkadaşlar. Yani şimdi dolu dolu bakın. Biraz çekti. Şöyle köpükler olursa alın üstünden. Azıcık. Malzemenizi de almayın da. Olursa hani. Olmazsa zaten sıkıntı yok.
Böyle kaynayacak bu. Biberli sos olan bu. Öteki sadece domates. Onu iyice kaynadıktan sonra rondodan geçeceğim. Zaten göstereceğim. Gördüğünüz üzere böyle yani. Videom biraz uzun olacak ama idare edeceksiniz artık. Güzel şeyler yapacağız çünkü. Bakın mis gibi kokuyor evimin içi şu an domates. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, 4 parmak kadar yakın suyunu çekti. Gördüğünüz üzere çok güzel özleşti. Yarım saati de geçti tabii. Kaynadıktan sonra bir yarım saat 40 dakika oldu arkadaşlar. Şöyle bakın özleşti güzelce, kıpkırmızı. Arkadaşlar 5 kaşık tuz atmıştım. Tuzu az geldi. 6. kaşığı da attım. Tuz oranını kendinize göre ayarlayın. 1 kaşık da şeker attık. Yemek kaşığı. Gördüğünüz üzere mükemmel bir sosumuz oldu. Şimdi ben bunları kavanoza katıyorum. Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım darda yolda bırakmasın bizleri. Şöyle karıştıra karıştıra katın. Suyuyla özüyle bir olsun arkadaşlar. Elim yanmaya başladı. Şöyle ağzına kadar koyun. Şöyle ben bunları 5 6 2 tane bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere dolduracağız. Karıştıra karıştıra katın. Şöyle. Tabii kenarları ben peçeteyle temizleyeceğim. Ağızlarını kapatacağız. Gördüğünüz üzere. Hepsini ben doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, doldurdum. 7 tane çıktı. Daha benim çok var. Belki 20-30 tane çıkar. Kapaklarını sıkıca kapatıp 1 2 3 yapıp kapattık. Çok sıcaktı gerçekten. Burası da çok sıcak. Antalya zaten biliyorsunuz. Ters kapattık. Böylece ben bunları şuraya tezgahımın işi bitince şu köşeye alacağım. Gördüğünüz üzere sıcak sıcak kapattık. Ters çevirdik arkadaşlar. Kenarlarını sildim, ağız kapaklarını. Sonra da üstünü sileriz. Şimdi ötekine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sadece böyle gelişi güzel doğradığımız ankon domateslerimizi, armut domateslerimizi görüyorsunuz. Şöyle öteki ocaktan kaynar ocağa aldım. Şimdi rondodan geçireceğim arkadaşlar. İster böyle yapın, İsterseniz rondodan geçirip kaynatın. İkisini de gösteriyorum. Bu sadece domates, ötekiler domatesli biberli. Sadece biber de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz her şey mübah. O zevkinize kalmış. Şimdi bunu ben rondodan geçireceğim arkadaşlar. İyice ezeceğim. Tencerenizin dibine koymayın ha. Sonra tencereniz mahvolur. Üstten üstten rondolayın. Tencerenizi bir de çizmeyin de. Evet arkadaşlar, 15 dakikadır karıştırıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Pürüzsüz bir sos yaptık. Şimdi bunu kapatıyorum. Altını da kapatacağım. Artık bu olmuş demektir. Çünkü hem kaynıyor hem de oluyor. Şöyle altı kısık ateşte. Gördüğünüz üzere. Bakın ne kadar güzel oldu. Misler gibi.
Sadece domates sosu bu. Şöyle köpüğünü alın. Tuzuna bakın. Ben baktım tuz oranı iyi. Az az atın ki tuzunuz fazla olmasın. Benim geçen sene ben çok yani kötü oldu benim. Kötü oldu dedim. Kullanmadım mı? Kullandım. Bir tık fazla vermişim. Ama bu sene ayarlı gidiyorum. Her şeye dikkat ederekten hem gösteriyorum size. Gördüğünüz üzere mükemmel bir sosumuz oldu, domates sosumuzu. Şöyle karıştırın. Daha altını kapatmadım. Şöyle köpüğü çıkarsa alalım dedim. Şöyle gördüğünüz üzere. Doğradık. 5 kaşık şeker, tuz attık. 1 kaşık şeker attık. Kısık ateşte sonra kaynadıktan sonra altını açtık, kaynattık arkadaşlar. Yaklaşık 1 saat oldu bu. Özleşe özleşe bir bundan domates çorbası olur misler gibi arkadaşlar. Yapın, deneyin, yiyin. Ben domates çorbası bir tane vermiştim. Yine veririm kışa. Şöyle gördüğünüz üzere artık bunu ben altını kapatıyorum. Bakın köpüğü möpüğü kalmadı. Hiçbir şeysi kalmadı. Kıvamı da iyi. Bu da 4 parmak çekik arkadaşlar. Bak ağzına kadar doluydu. 4 parmak, 3 parmak parmağınıza göre bakın. Hani iyice sıfıra salça olmayacak bu. Bu sos. Benim bir arkadaşım var, 5 dakikada halleder. Kaynadı mı kapatıverir mesela. Öyle değil. Azıcık özleşsin istiyoruz biz. Özleştirdik bakın. Bunu da kavanoza koyacağım şimdi ben. Bunu da kapattım. Hemen kavanozumu aldım. Şöyle arkadaşlar. Elimizi yakmayalım. Aman ha. Benim zaten sakar topar bir halim var bugünlerde. Aceleci memur olduğumdan. Çok güzel püre gibi oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel püre gibi oldu. Ağzını silelim. Evet. Bir sağa bir sola yapıp ters kapatıyoruz arkadaşlar. Hepsi aynı işlem. Artık böyle ters kapatıp peçete arıyorum arkadaşlar. <laughs> Mutfağımdan vallahi bıktım desem olacak. Allah'ım büyük büyük mutfaklar versin de güzel güzel yapalım. Allah'tan istiyoruz, kulundan değil. Allah'ım güzel mutfaklar versin, yapalım. Şimdi bunu da ters çevirdik arkadaşlar. Şöyle havanın kaçıp kaçmadığına bakıyoruz. Sonra 1-2 saat sonra normale döndürün. Hani havasının kaçıp kaçmadığını anca böyle anlayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere çok güzel. Şurayı da göster oğlum. Bakın misler gibi. Ben arkadaşlar devam ediyorum. Daha benim 5 tencere böyle daha olacak yani 10 tencerem olacak. 50 kilodan yapıyorum çünkü. 20 kilo kapya biber 50 kilodan yapıyorum. Ona göre bitsin hepsini ben sonra fotoğraflayacağım zaten.
Evet arkadaşlar, iki çeşit sos yaptık. Allah nasip ederse kışlıklarımız hazırlanıyor. Devamı çok videolarım var. Turşular kuruyorum. Melemenlikler yapıyorum. Fırınlık yapıyorum. Ama yavaş yavaş göstereceğim. Hepsini birden değil. Bugün soslarımızı gösterdik. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip olsun. Herkese de Allah nasip etsin inşallah. Alma gücü yetsin. Herkes yapsın inşallah. Kimsenin kimsede gözü kalmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.